Bir emekli teyzemiz emekli maaşını alıp düşürüyor. Yakacık Çarşı'daki e, muhtarımıza, Senem Hanım'a teslim ediyorsunuz, değil mi?
Senem Hanım'a teslim. Evet.
Tamam. Biz her yönüyle örnek olmak zorundayız. Bizi temsil ediyorsunuz. Bu örnek davranışınız bizim için kıymetli. Zaten yaşam koşulları zor. O teyzenin her şeyiydi o emekli maaşı. Bizi aradı, teşekkürlerini iletti bizzat. seksen yaşındaki teyzemizi biz de tekrar buraya davet etmedik tabii ki, Covid var, o evinde. Ama biz onun teşekkürlerini size etmiş oluyoruz. Çünkü insanlık hala iyi olmaya devam edecek. İyiler kazanacak. İyi insanlar örnek olmaya devam edecek. Bu anlamda ben size teşekkür ediyorum. Orada yanınızda olan diğer çalışma arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Ee, iyi ki böyle güzel bir örnek bir tavrı sergilediniz. Ee, yoksa onun bu ayki yaşamı, yaşantısı çok çok büyük sıkıntıya girmiş olacaktı. Ve biz de Kartal Belediyesi ailesi olarak bizi onurlandırdınız. Teşekkür ediyorum bu örnek davranışınız için. İyi ki varsınız. Böyle örnek olmaya devam edelim, olur mu? İyilik yapanlar, iyi düşünenler, güzel işler yapanların sayısı arttıkça bir bakmışsınız ki her yeri güzelleştirmişiz. Olayı, ne demek, çalışma arkadaşlarınıza da çok teşekkürlerimi iletin.
Teşekkür ederim.
Dediğim gibi bizi gururlandırdınız.
Teşekkür ederiz.
Görevimizi yaptık.
Evet. Yani olması gerekeni yaptık.
Peki. Evet, aslında doğru söylüyorsunuz ama işte öyle bir duruma geldik ki, öyle üzücü şeyler izliyoruz ki haberlerde, olması gerekeni yapmak bile bazen e, teşekkürü gerektiriyor. O yüzden e, emeğinize sağlık. Çok çok teşekkür ediyorum bize.
Faydalı olabildiğimiz için mutluyuz. Gö- Görevimiz olan bir konuyu yerine getirdik. Bir nebze de bir şeyler yapabildiysek ne mutlu bizler için.
Yani hayat şartları zorluğu için o teyzemiz de yani parasını teslim ettik. Yani onun görünce sevinci, mutluluğu bize her şey bedeldi yani. Başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz güzel hediyeler için.